Bir hastayı gördüğü zaman, kanser, ülser neyse, isterseniz gidin bir hastaneye, önüne gelene selam verin, geçmiş olsun okuyun, bütün hastalıklardan garanti sigorta alın. Elhamdülillahillezî afâni mebtelâke bi ve faddaleni alâ ketîrin men halaka tefdîl. Hadisin yazdım burada Arapçasını. Hangi hastayı gördün veya kütürüm veya kör veya çocuğu ol olmayana okudun veya arabası çalınanı gördün okudun. Hangi musibetliği gördün okudun, ölünceye kadar onun başına gelen senin başına gelmeyeceğine Resulullah söz veriyor. Sallallahu aleyhi ve sellem hadis sahihtir, Tirmizi'de geçiyor. Bir satırdır. Yemin ediyorum trilyonlar verip sigorta yaptıracağınıza, trilyonlar verip bir kanserlinin yanında ona işittirmeden içinden bunu okusan ondan garanti aldın. Akciğer kanseri ise kıyamete kadar ne kadar yaşıyorsan insanın kıyameti kendi ölümüdür. Yaşadığın sürece sen akciğer kanseri olmayacaksın. Mide kanserine okudun olmayacaksın. Anladın? Gözü kör olana okudun olmayacaksın.